Hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videoya bağırarak giremiyorum. Gece dört.
Abi adam sesi gelmiyor ya.
Aşırı uyku. Hepimize bakın. Neyse arkadaşlar, şaka maka cidden bu videoyu birazcık bağıramadan çekiyorum. O yüzden kusura bakmayın, gece gece çekiyoruz çünkü bunu sabahtan sizlere yükleyip göstermemiz gerekiyor. Neden mi? Oyuna bir girdik, nihai set gelmiş. Biz de gittik, ne yaptık biliyorsunuz mu? Hemen güvenilir ve ucuz bir şekilde U C yükledik. Nasıl mı? Sizler de hesap nokta com nokta tr adresinden üyelik oluşturup güvenilir ve ucuz bir şekilde U C alabilirsiniz. U C'yi nasıl mı alabileceksiniz? Arkadaşlar sol üstte gördüğünüz gibi PUBG Mobile diye bir bölüm var. Buradan PUBG Mobile'i seçtikten sonra PUBG Mobile U C T R bölümü var. Eğer T R hesabıysanız T R olarak girip buradan alıyorsunuz. Global hesap iseniz PUBG Mobile bölümünden global bölümünü seçip U C'lerinizi alabiliyorsunuz. Arkadaşlar buraya girdikten sonra burada gördüğünüz gibi piyasanın en ucuz ve uygun U C'lerini görebiliyorsunuz ve bu U C'ler anlık olarak I D'nize yükleniyor. Bu da gerçekten çok güzel bir özellik. Gördüğünüz gibi gerçekten çok uygun, oyun içi fiyatlardan bayağı bir ucuz. Buna ekstra olarak arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Buradan da üyeliklerinizi oluşturduktan sonra buradaki çekilişlere katılabilirsiniz. Çekilişlere de katıldıktan sonra arkadaşlar buradan sizler de takip edip detaylardan çekiliş kazananları görebiliyorsunuz. Açıklamaya bırakıyorum sitenin linkini. Sizler de girip güvenilir bir şekilde U C'lerinizi alabilirsiniz. Size yükleyip geldiğinize göre şimdi konumuza geçebiliriz ama ben birazcık normal konuşayım. Arkadaşlar dediğim gibi yan tarafta babam uyuyor. Onun aksine komşu falan uyuyor. Gece gece polislere bir basmaması açısından çok fazla sevinmemeye çalışacağız. Ama çok fazla şey yapacağız. Öncelikle arkadaşlar sizlerden şöyle bir like patlamalarını alalım. Bir de yorumlarda buluşalım. Bu video girişi de hiç olmadı ama hakkınızı helal edin. Bu da doğal bir video olmuş oldu. Arkadaşlar oyunumuza bir muhabbet gelmiş. Yeni bir nihai muhabbeti. Bunun yanında mumya da var. Mumyayı da açacağız ama sizler öncelikle şöyle bir like'ları patlatın. Arkanıza yaslanın. Biz hemen bir çarka geçelim. Haydi bismillah. Benim büyük girişim. E bu oynamadı. Durun oynasın arkadaşlar.
Girdi.
Oynaması önemli. Arkadaşlar kamerayı kapattım iyi görek diye. Bu ne? Kral B T S seti gelmiş oyuna.
Diyecektim de demek istemedim.
Arkadaşlar B T S setine benziyor. Bu ne ya?
İnşallah saçın ayrı alınıyordu. Bir tek cidden.
Ha, set tekmiş.
Hayır.
Skyline nasıl bir şey? Yani en azından vurma efekti var. Araba nasıl bir şey?
Bu biraz şey gibi olmuş sanki bu set.
Aa bak bu güzel. Deniz atı güzeldi. Bu ne? Aa bak o lobide buraya gelmiş bir lira. Alınır. Arkadaşlar şunu bir aç. Ne veriyorsun sen?
Niye ki?
Oğlum ben bu diyarı M dördü bekliyordum. Arkadaşlar bu diğer M dört sandık dolandırıldık. Yapacak bir şey yok. Neyse şöyle bir bismillah diyelim de şu bir yedi tekli iki on yapalım.
Bugün de ketenpereye mi geldik peki?
Geldik vallahi geldik. Şöyle üç. Hocam şöyle dört. Şöyle beş. Şöyle altı. Şöyle yedi tekli. iki onlu geliyor. İyi izle. İyi izleyin. Ya bu cılınk diye açıldı ya. Bu da ikinci onlusu. Güzel. Mokonofu aldık. Kız direkt niye vurdu?
Direkt mi? Ne yapsaydın?
Arkadaşlar iyi izle. üç tekli dört sonlu. Her zaman tutar çünkü yüzde yüz çıkıyor. Lazer çıktı güzel. Böyle ikinci onlumuz. Parça geldi, altı ikisi geldi. Bu üçüncü onlumuz. Kaydedin bu totemi arkadaşlar. Bu dördüncü onlumuz. Bak. Bizim totem vardı ya, bir sen bir ben.
Hı.
Onu yapalım. Bir sen vuracağım bir ben vuracağım. Her vurduğunda da bir şey için vuracaksın, onu söyleyeceğim. Vur ilkini.
Like atan.
Beğeni atanlar için. Türkçesini söyledim bak, molotof verdi bir daha, gördün mü totem?
Ee, yorumlarda buluştuklarımız için.
Ne dedi?
Bomba verdi.
Takip eden canlarım için geliyor bu onlu. Bir şey diyeyim mi? Topla mı yapsak?
Bir dakika.
Arkadaşlar bir dakika bir dakika şöyle bir şey yapmamız lazım.
Evet, yeşilli set çok güzel.
Niyette durun. Yemleyecektim, niye veriyor?
Bu çocuğun mumyası var mıydı?
Bari şunu
Ay yapma be.
niye yaptım? beş yüz parçası oldu. Yine mükemmel bir düşünce. üç K U C iki destansı. Baba bir şey diyeyim mi? Bu işin şey olmuşuz. Mumyası yok ama dur şimdi. Burayı soğuttuk ya. Şimdi girip bir şeyler alabiliriz bence. Arkadaşlar bu arada cidden kusura bakmayın ama sessiz konuşmak zorundayım. Bu onlu sizler için gelsin.
Bu onlu eee, Balkanlardan gelen soğuklar için.
Soğuk yok ki.
Varmış, Balkanlardan soğuklar geliyormuş, öyle diyorlar.
Ben şöyle bir yirmi beş K U C'miz var, tamam mı?
Havadır. Bir, bir tane mumya.
Ee, yirmi üç kalana kadar geçli vuracağım.
Tamam. Çok. Ben de ben de ben de ben de ben de ben de.
yirmi üç. Normal vuralım, geçli hiçbir işe yaramıyor. Şuraya yüzleyip çıkalım artık. Vermiyorsa yapacak bir şey yok. Böyle bir onu ben vurdum. Yine bana parça atıyor, sana hiç atmadı ya.
Ben.
Bas bir onu. iki yüz elli yapalım. iki yüz elliye kadar hakkı var. Sonra çıkacağız buradan. Arkadaşlar iki yüz elliye kadar artık bir şey vermesi lazım. on dört onlu vur. Böyle bir. Böyle iki. Abi vermiyor. Böyle üç. Hocam şöyle de dört onlu verdiğine eminiz.
Sandıktan verdiğine emin miyiz?
Ama bizde öyle bir şanssızlık var ki. Bir onlu daha atıyorum şey için.
Parça verdi yine yine.
Parça verdi yine de. Ama çok kötü attı ya. Cidden çok kötü attı. Materyal bile atmadı. Arkadaşlar buna basmayın. Zaten güzel değil, ben size söyleyeyim. Yani komple zarar yazar. Şimdi bu setin özellikleri var ha. Bak bu emojisi var. Bu var. Lobiye girerken bu neymiş? Böyle bir emojisi var. Seti alınca pozu var. Yanında bir de saç değişiyormuş bunda. beş, üç. Bak bunu ne yapalım biliyor musun? Ee, şimdi bizim bu seti de bir tık almamız lazım mı? Ekran dondu arkadaşlar. O, heh, tamam. Şimdi şunları bir birleştirelim. Kaç tane oldu?
Aa, iyi, üç tane.
sekiz. dokuz yapıp Scarlet'i de alalım bence.
Tamam.
Ya da gerek yok mu ya? Kötü attı bu arada. Arkadaşlar bir mumyaya girelim. Oranın muhasebesini yapıp tekrar döneceğiz. Buradan nihai mumyayı almamız lazım bizim. Alamazsak aşırı zor tingen. Burada hiç taktik maktik yok, direkt devam edelim. Vur. Artık yani bir şeyler vermesi lazım. Bence bir şey diyeyim mi? Erken verecek. Hissettim ben bunu.
Ben de hissettim ya mumyada. Ama biz genelde ne zaman hissettik vermiyor.
Evet. Ben de acaba diye Allah vektörü verdi. Güzel. Güzel abi. Vektörü de vermesi güzel de şimdi. Kani'de bu var. Beyaz mumya var.
Alev yok mu?
Sarı mumya var. Alevli yok sadece. Buradaki M dördü istiyor Kani ama. Alevliden çok.
Aa, o zaman bırak ben açayım. Ben hep M dörde çıkartıyorum.
Tamam.
Geç.
Şöyle geç dedim.
Hı. Hı.
Yok, kafası çıkmış.
Aa, emoji verdi.
Emojisi çıktı.
Güzel güzel. Yok mu M dört alevli aynı onunla atması?
Arkadaşlar Kani dedi ki oradaki M dördü istiyor. Biz de onu çıkarmaya çalışıyoruz. Umarım bu arada sesim kesilmiyordur. Sen niye seri seri basıyorsun? Bir gaza geldin ha.
Bir şey yaptım.
Bizim yine bir batış yolu gözüküyor. Dokunma.
Ben mumya sandığında bir hırslanıyorum.
Sen dokunma, dokunma. Dokunma hiç. Totem yok. İzle.
Beşli de verecek.
Arkadaşlar bu totemi kaydedin bu arada. üç, böyle dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Beşli aç daha iyi ya.
on. Sakin ol. Bak.
Şu an.
Allah da belanı versin sandık kere ya.
Ben basabilirim.
Hayır şu an basmıyoruz. Dur, çok sinirlendim. Burayı bir, bir parça daha alak da U C komple bitecek gibi hissettim arkadaşlar. Şuradan bir parça almamız lazım. Bas onu. Burayı en azından garantiye alalım da zorlamayalım.
Aa, popülerlik.
Popülerlik çıkıyor ya. Kafayı yersin.
Aha tamam.
Hah tamam. Okey abi basit. Bu otuz beşi de şey yapak bari.
Mumya yok. Ha.
Umuyor mu basak? Abi o zaman burayı fullleyelim. Böyle setimizi çekelim. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Eminim üstünden çıkartmaz bunu.
Scarlet'i de alalım. Hayırlı olsun. Setimizi aldık. Güzel.
İşim.
Harbi abarttık. Arkadaşlar şimdi şöyle bir olayımız var ama bu maske yüzüne geldi. Çok iyi. Çok güzel. Her şey bu poz içindeydi gerçekten. Şöyle bir lobiye girek. Bak böyle bir girişimiz oldu. Bence idare eder. Elinde mikrofon var.
Kapatan birinin lobisine girip
Neyse devam edelim. O çarkı fullledik. Sıra burada.
M dört istiyormuş. Çıkartacağım mısın?
İzle kardeşim. bin seksen bir.
Bizde.
Sıkıntı yok.
Halledeceğiz.
Sen onu çıkar, ben malım. Tablet ya. Sen sen dokanma.
Ama ama ama
Sen dokandın bak. Dokundun diye bu tur verme diye bak iyi izle. Çıkacağım, tamam mı bak.
o bari şeye ben basayım.
Bak bunu kanıtlayacağım bir dakika. Çıktım geldim ya. Bak iyi izle. Bu tarafa doğru bak. Buraya bakma sakın. Arkadaşlar izleyin. Bak net dönecek.
Ekrana baktığın için olmadı bu arada.
Bakmadım ki.
Bu arada cidden çok kötü gidiyoruz aşkım.
Dur. Ben basayım buna lütfen.
Bas.
Hep sen basın.
Boya verdi.
O ne kız?
Boya bile vermedi. Kahretmesin. Arkadaşlar cidden çok şanssız bir açılım oluyor ya.
Değerli bir şey gördüm pembe.
Aa.
O çanta güzelmiş.
Komple bunun setini almışız da. Bizim bir soğutma totemi bir şeyler yapmamız lazım. Şunları birleştirelim. Orada Kani acaba Scarlet'i mi basmak ister? Yoksa ama yeni gelen M dördü kanka çıkarıp basacağım diyordu.
M dört.
Arkadaşlar inşallah M dördü alabiliriz. Alamazsak cidden üzüleceğim.
Bir şey diyeceğim.
Şunu da bir basalım.
Pervaneyi açayım mı?
Pervanem. Aha, olaya bak. Sesler bug'a girdi. Aç. Arkadaşlar burada aşırı sıcak ve biz uykusuz olduğumuz için mi daha çok hissediyoruz bilmiyorum ama sesler bug'a girmiş. Bir çık geri yapalım. Tamam, çık geri de yaptık, totem yapmış olduk. Vur bakalım bir sen bir ben. Geçe falan hiçbir şey dokunmayacağız. Arkadaşlar bu mumyadan yana şansımız hiç gülmüyor. Cidden gülmüyor. Niye böyle bilmiyorum.
Musa abi arayacağım, az kaldı.
Bir tek sıkıntımız var. Musa abi andıkça belki gelebilir de. Hiç dönmüyor bile sende. Cidden diyorum sende bir sıkıntı var. Bu mumya sandığında senin bastıkların var ya, bak kanalından izle. İnsan bir kere bir şey döndüremez.
M dört çift döndürüyorum ben hep ya.
Ulan M dört döndürüyorum her defa dediğin iki defa döndürmüşsün.
Yeter. Adam olana kadar.
Şimdi kalk git buradan. Ya bu mumya seti kazık, ben size söyleyeyim. Al bunu senin için bas. Mumya seti aşırı kazık.
Ben halledeceğim. Bekle. Bak şimdi. Bak ben. Ben de çık. Nerede benim o? Karın konuşuyorum. Bekle.
M dört çıktı sandım, Allah belanı vermesin. Evet. Çıkmayacak. Hiç dönmeyecek bile.
Nasıl? Lan boya bassana bari bir tane at. Aa,
Aa, Allah'tan iade fırsatı gelmiş de.
ben almayı söylüyorum.
Baktırma. Arkadaşlar bu arada bunun bu muhabbetin gelmesi çok iyi olmuş. En azından kardan zarardan kar yazdık. Kardan zarar yazmadık. Ne anlatıyorum ben?
Şey, geri dönüşümlü U C'ye bastım.
Onu alalı çok olmuyor mu? Senin yanında aldım da ona hani unuttuysan. Yanında aldığım şeyi unuttuysan yazıklarım olsun.
Hayır hayır hayır.
Şans. İşin şansı niye şeyde vermiyor boş şeyini?
Ulan şapkayı iki liraya getirmişler ya.
Her şey de mevcut Ali'nin.
Bari şuradan şey yapalım da yirmi beş yapalım da garanti bir şey almış olacağız.
Beni dinle. Mumyayı çocuk zaten M dört istiyor.
Ben seni dinlemeyeceğim cidden. Seni her dinlediğimde zarar ediyor.
Ama M dört istiyormuş çocuk. Boşa harcamayalım parayı.
Dinlemiyorum seni. Seni dinlemiyorum. Seni her dinlediğimde zarar yazıyor. Seti alalım da bu seti Kani seviyordu. Tamam, en azından arkadaşlar buradan parçalar kurtardık. Bir set daha çektik. Bu arada bu hesap üç yüz destansı olma yolunda gidiyor diye biliyorum. Şöyle bir bakalım. Koleksiyonlar. Sezon. Lan burayı bile tamamlayamamış. Ulan nereden bakılıyor? Bunu niye değiştirdiler ama? Ha, iki yüz elli altı destansıymış arkadaşlar. Bu da üç yüze doğru gidiyor. Şaheser araçları falan her şey var. Böyle bismillah deyip devam edelim. Fazla bir şey değil ya. Bir alevli mumya ver bari. Hani mumya istemiyordu. M dört istiyordu. Deriz ki alevli mumya al lütfen. Ama hiç dönmüyor bile. Böyle bir geçli vuralım iki tane ya.
Ben odadan çıkayım mı?
Dur. Çık odana. Sen bana bir kahve yap ya. Bu üç bin U C'yi sen yokken harcayacağım.
Harbiden mi?
Ha, orada sen çıktığında verirse yapacağım sana. Yenge. Ben niye sessiz moda geçtim? Şimdi yengeniz yokken basacağım arkadaşlar. Bu uykusuzluğum için lütfen verir misin? Lütfen. İnşallah verir. Bu arada videoda enerjim çok düşükse gerçekten kusura bakmayın. Şu an sesli konuşamıyorum ve enerjim cidden yok. Ben dedim yengeniz gitsin verecek dedim. İnanmadınız. Mumyayı da verirse şaşmayın. Ben size söyleyeceğim. Mumyayı da ver. Biliyoruz da konuşuyoruz kardeşim. Bu değil, bu değil. Sarı olan. Pembe olanı istemiyorum. Tam düştüğünde bir geç diyeceğim ben. Bak o sarı kutu var ya, üç tane mumya var P U B G. Ondan vereceğim, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Hani farklı şeyler verme bana. Hadi kurban oldu. Kurbana cevapta. Böyle sonuncu da dönüyor ya. İçi titreyen tek ben miyim acaba? Benle bu heyecanı yaşayanlar var mı şu an? Çok merak ediyorum. Eğer böyle bir heyecan yaşıyorsanız yorumlara kesinlikle yazın. Arkadaşlar bir tane daha açsak oluyor. Böyle bir son onlumuzu da vuralım. Yani sağlık olsun diyorum. Cidden kötü çıktı.
Yapsan o şakanı versen be sonuncuda.
Lan.
Vere vere bize savaş kuklası başıyla gece gölgenin rahatına bak başı verir. Yazıklar olsun be oyun. Ne diyeyim ki ben sana? Ne yaptık? <laughs> Ayıp ettim be oyun. Büyük ayıp etti dayı. Bize büyük yanlış yaptı oyun. Ama helal etmiyorum.
Çok da s**.
Buradan arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bunları alalım bari. E-paramız olsun. E-parasıyla bir şeyler yaparız. Arkadaşlar dediğim gibi bir tık da şansa bağlı bu işler biliyorsunuz. Şans bizden yana değildi. Canımız sağ olsun. Böyle birazcık bir şundan açalım. Belki buradan bir şey alırız. Ha bir ümittir diye var ya, her yere deneyesim var. Böyle devam edelim. Keşke en başından gitseymişsin. Gider gitmez ilk vurduğum onlu da M dördü aldım.
Göster lan.
Vallahi gider gitmez ilk vurduğum onlu da M dördü aldım.
O nasıl,
Üzülmedim değil yani.
o nasıl oldu ki ne?
Sen çıktın ya. O onluyu vurdum ya. O onlu da verdi direkt. Bir de tam sen kapıyı kapattın. Sonuncusu öyle döndü, öyle verdi. Yani sonrakilerde de full döndü ama boş şeyler verdi o yüzden.
Bana kristal parçası da otuz beş, U C de otuz beş. <clears throat> İki saniye.
Ki artık yok. Yani arkadaşlar bir tık kötü bir açılım oldu ama şu sete bir bakmak istiyorum. Eğitim sahasına bir girelim. Orada bakalım. Gameplay atamayacağım çünkü çok bağırıp konuşacağım. Ve konuştuğum için herkes uyanacak. En son beni hepsi birleşip polise verecekler. O yüzden böyle oluyor. Kusura bakmayın. Ben bir tane Scarlet alayım bari elime.
Bu kostümü gördükçe aklıma şey şarkısı geliyor. Blackpink in the area.
Anladıysam anladım.
Çoğu kişi anladı bence.
Bu arada güzel ya. Ama bence yani bilmiyorum. Arkadaşlar lobi olarak güzel de yani tip olarak ben böyle bir şey beğenmem. Beni tanıyanlar bilir. Yani kısacası ben beğenmedim. Beğenenler de varsa yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Şöyle bakalım bir de. Evet. Bunu ama eminim hanımefendiler çok beğenmiştir. Şu an güzelce de bir kredi kartı patlatma operasyonları sürüyor. Vural abi de çok beğenmiştir. Ona da eminim. İnanmıyorsanız gidin kanalına bakın. Neyse arkadaşlar setler bu şekildeydi. Ee, şansımız iyi miydi kötü müydü? Bunu siz yazın. otuz beş K'ya bunu fullledik. Üstüne bir de Mumi M dördü aldık. Üstüne üç destansı aldık. Eğer şanslıysak bunu yorumlara yazarsınız. Şanssız da, yani şansımız da yoksa onu da yazın. Üzülmeyiz, alınmayız, merak etmeyin.
Yine de iyi ilerledik değil mi?
Yani yani ve arkadaşlar dediğim gibi tekrar kusura bakmayın. Video girişinde de videoda da sessiz konuşmak zorundaydım. Çünkü
Çünkü.
Çünkü ne?
Gece saat dört. Yani mecbur. O yüzden hakkınızı helal edin. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gittiyse eğer videodan çıkmadan önce like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Yani diyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Yarınki videoda görüşmek dileğiyle.